Ee, İstanbul'dan geliyorum. Buraya kadar sorunsuz geldik çok şükür ama kapı suyunu geç kapı suyunu geçtikten sonra burada birçok araba kaldı. Buradan yardımla yukarı yolladık. Zincir mincir taktılar ama ben de kaldım burada, çıkamıyorum. Bana yardım et ne olursun. <laughs> Mahvoldum.
İstanbul'dan Kastamonu'nun Cide ilçesine kadar gelen Dursun Gülcan, Kapısuyu mevkiinde yolda yoğun kar sebebiyle mahsur kaldı. Bölgede birçok aracın zincir takarak ilerleyebildiğini belirten Gülcan, kendi aracının kara saplandığını ifade etti. Kendi imkanlarıyla kurtulmaya çalışan sürücü Gülcan, İstanbul'dan Cide'ye kadar sorunsuz geldik çok şükür. Ancak Cide ilçesi Kapısuyu mevkine geldikten sonra birçok araç burada kaldı ve yalnızca zincir takarak ilerleyebildi. Ben de bu bölgede kaldım. Aracımla çıkamıyorum. Ne olur bana yardım edin, mahvoldum dedi. Zorlu şartlara rağmen kendi çabalarıyla kurtulmaya başaran Gülcan, bölgedeki sürücülerin dikkatli olması gerektiği konusunda uyarılarda bulundu.
Ee, İstanbul'dan geliyorum. Buraya kadar sorunsuz geldik çok şükür ama kapı suyunu geç kapı suyunu geçtikten sonra burada birçok araba kaldı. Buradan yardımla yukarı yolladık. Zincir mincir taktılar ama ben de kaldım burada, çıkamıyorum. Bana yardım et ne olursun. <laughs> Mahvoldum.